Merhabalar. Evet, bu kez konumuz bir başka lezzet. Sabahları kalktığımızda özellikle kahvaltımızda zaman zaman görmeyi arzu ettiğimiz, tatmayı arzu ettiğimiz bir başka lezzet. Omlet. Evet, omletle kelime olarak, yani etimolojik olarak baktığımızda köken Fransızca. Çünkü rivayet odur ki Napolyon Bonaparte Güney Fransa'da Bessières köyünde işte binlerce savaşçısıyla beraber giderken onların kahvaltısında yenmek üzere bütün köylerden, civardaki bütün köylerden yumurtaları toplamış. Bunları bir şekilde pişirmek isterken eskiden kalan bir yöntemi uygulayan köylüler ne bulduysalar yumurtayla beraber karıştırıp bir omlet yapmışlar. Ne bulduysalar dediğimde aklınıza farklı gıdalar gelmesin. Yani tereyağı konmuş ana malzeme olarak yumurtayla beraber çırpılmış. Bir diğeri de o bölgeden topladığı taze otları getirmiş, doğramış. Ve bunlar çırpıla çırpıla güzel bir sabah kahvaltısında proteini fazla bir omlet olmuş. İşte o günden beri biz Fransız omleti diyoruz bu omlet türüne ama Fransız omleti dendiğinde biraz daha sade oluyor. Yani Fransa'ya gittiğinizde, Paris'e gittiğinizde ben Fransız omleti istiyorum dediğinizde size getirilen tereyağında çırpılmış yumurtayla çok az un katılabiliyor, süt katılabiliyor bazı bölgelerde bir omlet sade. Ama omlet türleri o Napolyon'dan bu yana öyle bir değişmiş ki valla İran'da da, Yunanistan'da da, İspanya'da da, Amerika'da da, Birleşik Devletler dahil olmak üzere çok farklı omlet türleriyle karşılaşmanız söz konusu. Sabahleyin ben omlet yemek istiyorum dediğinizde örneğin Türkiye'de güzel bir kahvaltı için size soğanlı, patatesli omlet önerebilirler. Omletin ana malzemesi malum yumurta. Aman dikkat, taze olması, günlük olması, bir de gezinen tavuk yumurtası olması önemli. O yumurtalar bir güzel çırpılır, bir yerde bekletilir. Ama tabii ki soğanlı patatesli omlet dediğimde tavaya önce kabukları soyulmuş, küp küp doğranmış patatesler tavaya konur. Tereyağında bir güzel kızartılmaya başlanır. Üzerine soğan doğranır. Birlikte kızartılır. Ardından o 3 tane yumurtanın karışımı olan sıvılaşmış yumurta, çırpılmış yumurta döküldüğünde üstü kapatılan tava, içinde pişen omlet muhteşem bir omlet olur. Aynı omletin üzerine İlaveler de koyabilirsiniz. Örneğin patatesli yaptım. Güzel bir soğanlı patatesli omlet. İçine çok rahat maydanoz, dereotu veya tereotu bunlar konulabilir. İçine ne konulabilir? Tabii ki onu katlama önemli. Katlarken içine rahat, kolay eriyebilen bir peynir. Bu kaşar da olabilir, kaşar peyniri veya beyaz peynir de olabilir ama kolay erimesi önemli olan. O katlandığında bir cep haline dönüşmüş o omlet iki taraflı biraz da böyle profesyonel bir tava kullanıcısı tarafından çevrildiğinde muhteşem lezzetli bir omlet haline dönüşür. İspanyolların gariptir omleti var ama ben farklı İspanyol omleti yedim. Örneğin İspanya'da yediğimde yine patates, soğan, zeytinyağında, tereyağı değil, zeytinyağında hazırlanan bir omlet türüydü ama yani hiç unutmam, San Francisco'da bir lokantaya gittiğimde İspanyol omleti dedim. İçine ne geldi biliyor musunuz? Ispanakla geldi. Yani ıspanak ve peynir karışımı bir karışım koymuşlardı. Tam da bahsettiğim omletin içinde ilaveten, yani soğanlı patatesli bir omlet düşünün. İçine ilaveten çok güzel, daha önce de kavrulmuş, hafif böyle baconlı bir ıspanak sote konmuş, cep kapatılmış, kendi buharıyla piştiğinde içinde hatta biraz da peynir vardı diyeceğim ama büyük olasılıkla çabuk eriyen peynirlerden bir dilim, yani bugün tostlarda kullandığımız, sandviçlerde kullandığımız ince bir peynir dilimi. Evet, patatesli omlet çok yapılan bir omlet türüdür. Patatesler ister haşlanır, isterse küp küp doğranıp tavada bir güzel pişirilir, doğranır, bir güzel ezilir. İçine süt, tereyağı koyarsınız. Tıpkı kumpirlerde olduğu gibi. Bunun üzerine yumurtayı, o çırpılmış yumurtayı, sayısı kişiye göre değişir, yaşa göre değişir. Kolesterol, yumurta güzeldir. Çok zararlı değil ama abartmayalım. Ben mesela her gün bir yumurtayı rahat yerim ama 3 yumurta dediğin zaman aman dikkat derim, ne olur ne olmaz. İşte o patates içinde tereyağıyla sütle buluştuğunda, üzerine bir de yumurtanın çırpılmış konduğunda muhteşem bir omlet olur. O omletten yapmış olduğumuz tavaya yaydığımızda ortaya çıkan o geniş yüzeyli omleti bir güzel katlayıp içine kaşar peyniri de koyabiliriz. İnce doğranmış, hatta kavrulmuşu tercih edilir. Sucuk, pastırma, bacon, salam, bunlar ince doğranmış. İnce doğranmasının sebebi kolay kavrulup kolay pişmesi. Çünkü şarküteride benim tercihim iyi pişmesi. Malum ne yediğimizi bilmiyoruz.
Nasıl geldiğini bilmiyoruz. Yani artık tüketiciyle üretici arasındaki o bilinmez yollar ciddi bir mayın tarlası gibi. Yediğimiz içine neler bulaştı, nasıl getirildi, acaba donduruldu, çözüldü mü, bunlar bilmediğimiz için önce pişirerek bu işi garanti altına alırız mı? Bir derece. Evet, mevsimler değiştiğinde taze, gerçekten mevsimlik biberle, ince doğranmış, kavrulmuş biberle, bu Charleston da olabilir, köy biberi olabilir, kapya dediğimiz kırmızı biber de olabilir. Onun kavrulmuş hali küçük küçük doğranmışlarla güzel bir şekilde dönüştürebilir. Peki omletin bir başka türü, örneğin İtalyanlar, Akdeniz toplumu. Onlar da gariptir. Önce evet, bir tarafta yumurtalar çırpılmış beklerken bir kapta tavaya zeytinyağını koyarız. Daha önceden temizlenmiş mantarlar, kurutulmuş ama tabii ki yani suyundan arındırılmış. Kurutulmuş deyince yanlış anlamayın. Kurutulmuş mantar da suda bekletildiğinde tekrar yenilebilir ama suyundan arındırılmış bir bezle doğranmış mantarlar zeytinyağında karabiber, kırmızı biberle beraber güzel kavrulur. Arzu edilirse üzerine o çırpılmış yumurtalar konur. O yumurtanın içine süt ve un ilavesiyle omletin kalınlığı arttırılabilir. Alın size güzel bir İtalyan omleti, mantarlı. Ama tabii ki bu omleti eğer cep şeklinde yapacaksak tavsiyemi söylüyorum. Çekirdeğinden arındırılmış zeytin parçaları, birkaç yaprak fesleğenin ince kıyılmış hali farklı bir lezzete dönüştürebilir. Peki başka ne tür sebzelerle yapılır derseniz kabak. Ama ne yapmanız gerekir? Evet, yumurtalarımızı çırptık. İçine arzu ediyorsak biraz süt koyduk. Biraz un ilavesi olabilir. Yani karbonhidrat ihtiyacım var derseniz onu da koyabilirsiniz. Biraz çok az yoğurt da koyabilirsiniz. Ama kabağı bir güzel ince ince doğradık. Onu da tavada zeytinyağı çok az kavurup suyundan arındırırız. Üzerine biraz maydanoz, çok az dereotu koyup kavurmaya devam ederiz. Üzerine o bizim çırpılmış yumurtaları koyduğumuzda güzel bir omlet olabilir. Ne gider derseniz bu omletle, eğer bir cep şeklinde yapacaksak tavsiyem beyaz peynir. Bugünlerde malum Yunanlı dostlarımız da kendi fetalarını, yani beyaz peynirlerinin Danimarka'da bir şekilde gündeme getirilmesinden duydukları rahatsızlığı Avrupa Birliği'ne şikayetle gündeme getirdiler ama Allah'tan bizim beyaz peynirimiz özgündür. Feta ile arada fark vardır. Feta daha serttir ama bilmemiz gereken bir şey, peynirin vatanı bu coğrafya. Evet, bunları yaptık. Demin yoğurttan bahsettim. Yoğurdun çırpılmış yumurta içindeki oranı arttıkça hafif bir ekşimtıraklık ayrı bir lezzet verir. O lezzetle beraber biraz mayalanmayla daha kabarık bir omlet elde edebiliriz. Bütün bunlar omlet çeşitliliğini artırır. Peki neler konulabilir? Kışın yani sebze olarak ne bulduk? Vallahi kışın çok açık söylüyorum. Karnabaharı bile alır bir güzel küçük küçük parçalara bölersiniz. Kavurursunuz. Onu bir omlet harcı olarak da kullanabilirsiniz. Pırasa benim sevmediğim ama yemek için çaba gösterdiğim, daha önceki programlarda bahsetmiştim. Mücverine bayıldığım bir kış sebzesi soğangillerden. Tadı nedense haşlandığında hoşuma gitmiyordu ama onun o gazını veya suyundan arındırdığımdaki lezzeti beni rahatsız etmiyor. Pırasayı da küçük küçük dilimleyip zeytinyağında kavurursak, hele biraz araya sarımsak koyarsam, kırmızı biber, karabiber, çok güzel bir omlet harcı olabilir. Bunların dışında peki az önce bahsetmiştim. Değişik şarküterileri koyuyoruz ama bizim bu toprakların bir kavurması var. Niye olmasın derseniz çok güzel olur ama kavurmayı da bir güzel kavurmak gerekir bence. Küçük küçük parçalar, önce onları kavurup harcı üzerine koyduğumuzda bir tava şeklinde olağanüstü lezzetli, fazla da aman o suyu gitmesin, tıpkı ette olduğu gibi lezzetli bir omlet olur. Bunu bir de katlamalı yaparsak, araya biraz lor peyniri koyarsak olağanüstü. Tavuk konur mu? Tabii ki böyle didiklenmiş tavuğun beyazı, beyazı diyorum çünkü yağsız bölümü. Çünkü omlette yeterince yağ var. Onu yaptığımızda kullandığımız zeytinyağı veya tereyağı, o yağ yeterli. Tavuğu da çok rahat. Önce o beyaz tavuğu, bir güzel tavuk beyazını, küçük küçük didiklediğimiz tavuk parçalarını tereyağında veya zeytinyağında kavurursak, Çok az sarımsak da koyabiliriz. Soğan da koyabiliriz. Bir güzel kavurursak çok güzel bir tavuklu omlet olur. Peki omletin Osmanlı'ya gelişinde bir değişim var mı acaba? Valla Fatih Sultan Mehmet'i anlatmıştım size. Onun meşhur Osmanlı mutfağında sabah kahvaltısında soğanlı yumurtaya da baktığımızda aslında bir omlet türü. Yani omleti biz Fransa'da Napolyon Bonaparte'a bağladık ama boğazına düşkün sultanımız 2. Mehmet'in de sabahları meşhur saatlerce yavaş ateşte kavurarak pişirdiği soğanlı yumurtada bir tür omlet. Ama ilk kez Ahmet Rasim'in şehir mektuplarında omletten bahsedilir. Yani bu coğrafyalarda omletin her ne kadar kökeni Fransızlara, Napolyon'a dayandırılıyorsa da omletle ilgili olarak ilk kez Ahmet Rasim'in şehir mektuplarında iz bulduk. Peki komşularımızda özgün omletler var mı? Yunanistan'da ilginçtir. Yemekler, yani bir gece önceden kalmış yemek, bu tavuk olabilir, balık olabilir. Ertesi gün yapılan omlette kullanılabiliyor. Yani bir gece önce yapmış, yemekten artan, tavada veya tencerede kalmış et türleri, şarküteri türleri, deniz ürünleri, balık başta olmak üzere bir gün sonra yapılan omlette kullanıldığında muhteşem bir lezzete dönüştürülebiliyor ama İran'da yemiş olduğum omlette, yani o meşhur Pers İmparatorluğu'nun mutfağı da çok zengindir. Anadolu kadar. O omlet türü kızarmış ama böyle kıtır kıtır kızarmış soğan. Yani biz ona piyaz deriz o bölgede. Yani kızarmış soğanla muhteşem bir omlet tadı damakta kalmıştı benim için yıllarca. Evet, konumuz omletti. Kısaca tarihinden bahsettik. Bizim bu coğrafyalarda çok mu yenir? Yok. Ancak lokantalarda. Dedim ya, biraz ev mutfağımızda zeytin, beyaz peynir olmazsa olmazımız. Hafta sonlarında ülkemin insanı tabii ki gücü yeterse sucuklu yumurta, pastırmalı, kavurmalı yumurtalarla kahvaltı kültürünü zenginleştirir. Ama omlet dediğiniz zaman biraz da böyle şehirli mutfağına özgün bir yemek tarzı diyoruz. Her ne kadar Fransa'nın köylerinde bulabildiğin kadar yumurta bul, getir onları askerlere güzel bir şekilde yemek hazırla diyen Napolyon Bonaparte'ın bize miras olarak bıraktığı bir kahvaltı lezzeti omlet. Evet, konumuz omletti. Omletin farklı türlerinden bahsettik.
Değişik sebzelerle, değişik lezzetlerle buluştuğunda çok güzel bir sabah kahvaltısı. Salt sabah kahvaltısı ile akşamleyin de hafif bir yemek olarak olabilir. Yumurtanın oranı önemli. Yani iki kişi için 3 yumurta güzel. Yumurta sayısı arttıkça tabii ki bizim yaştakiler için, ben 60 yaşı geçtiğim için aman diyorum, dikkat. Her şeyin fazlasında olduğu gibi yumurtanın fazlasında da sıkıntı olabilir. Evet arkadaşlar, görüşmek üzere diyorum. Bir sonraki programımızda sağlıcakla kalınız.